Arkadaşlar herkese merhaba. Paylaştığım etkinliğin detaylarına baktım. Linki bırakacağım. İsteyen de bakabilir. Burada cüzdan oluşturduğunuzda 20 dolar ve her başarılı yönlendirmede 3 dolar kazanacağınızı söylemişler. Etkinlik linkini alıp MetaMask'taki tarayıcıya yapıştırdığınızda karşınıza böyle bir ekran çıkacak. Sağ üst taraftaki bu noktaya tıklayıp Settings bölümünden bir mail adresinizle önce buraya kayıt olmanız lazım. Kayıt olduktan sonra arkadaşlar buradaki Twitter görevini yapacaksınız. Şurada Verify butonu aktif değil. Bu 12 saatte bir kendini güncelleyecek. Bir de Discord görevi var. Onu yapmanız lazım. Onun haricinde arkadaşlar buradaki işlemlerimiz bitiyor. MetaMask'ta yaptığımız işlemler bittikten sonra alttaki cüzdan linkine tıklayıp bu cüzdanı indiriyorsunuz. MetaMask'a yazdığınız mail adresiyle buraya üye oluyorsunuz arkadaşlar ve buradaki bölümden referans linkinizi paylaşıyorsunuz. Ödüller Şubat ayında gelecek hesaplara. İşlemler bu kadar basit. Yapamayan, sorunu olan kişiler bana istediği yerden ulaşabilir, yardımcı olurum.